Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, 3 gündür mavi yumurta topluyorum. Maviler de tabii ki azalttı maalesef. Yumurta verimi düştü biraz. Bugün kaç yumurta var bilmiyorum ama Anıl kardeşim, hemşerim, benden onun adına gurk tavuklarımdan birini yatırmamı istedi. Altına yalnızca mavi yumurta koyacağım. İnşallah güzel bir çıkım olur. Ondan sonra çıkan civcivleri de Anıl kardeşime vereceğiz. Şimdi şuraya bırakıyorum. Bakın gurk tavuğumuz şurada. Gördüğünüz gibi. Önce bir tavuğu çıkartsam mı acaba? Evet. Önce bir alsam. Şöyle bir kenara bıraksam. Şöyle burasını yeni yaptım zaten. Sürekli yatıyordu burada arkadaşlar. Şu yumurta kalsın. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. 10 yumurta arkadaşlar. Tabi birazdan mavilerin folluğundan da kaç adet toplayacağım bilmiyorum. Ekleyeceğim. Şimdilik 10 adet yumurta. Şu Hint yumurtası bu arada. Dursun bakalım, dolu olursa o da çıkar. Olmazsa şansımıza. Evet. Birazdan da mavileri dışarı salacağız ve onların yumurtalarını alacağım arkadaşlar. Oradan da videoya çekime devam edeceğiz. Şimdilik burada videomuzu durduruyorum. Evet arkadaşlar. Mavicilerimize salalım. Kaç adet yumurta var alalım ve gurk tavuğumuzun altına ekleyelim. Evet, mavicilerimiz ve horozumuz. Şimdi yumurtaları bakalım kaç adet var. Şunun içine koyalım. Evet, burada yok. Evet, 5 adet arkadaşlar.
Tamam, 15 adet. Şurada yok. Bazen iki yerden de alıyorum. Bazen tek yerden arkadaşlar. Şu an için gidelim. Bunları da gurk tavuğun altına koyalım. Evet, Hintler kavga etmeye başlamış, dövüşmeye. Maalesef şuna bakın. Ah ah. Öylece ayırdım kardeşlerinden. Şu an gidiyorum. Tavuğun altına koyacağım. Evet, yatmış bakın. Ekleyelim altına. 5 adet yumurtayı da. Dur dur dur. Dur. Evet, şu iki taneyi de ekleyeyim. İnşallah güzel bir çıkım olur. Evet, <laughs> karanlık çıkıyordu. Videoyu durdurup flaşı açtım. Şöyle bakın. O da Hint yumurtası, çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Öyle bir tane ekledim. Rengarenk masmavi yumurtalar. Bakın <laughs> şansıma yine yeşilce tavuk yumurtlamamış. Kaç gündür topluyorum. O tavuk da çok ilginç. 2-3 gün yeşil yumurtluyor sanırım. Sonra kesiyor mu ne oluyorsa. Bunlar hep mavi gördüğünüz gibi. 15 adet gayet rahat alır tavuğumuz. Yani o Hint yumurtasıyla 16 oluyor. Zaten Hint yumurtası ufacık. Şöyle. Heh. İyice kapatalım. Tamam arkadaşlar. Güzel tavuğumuz Hint kırması. İlk anneliği ama tavuğumuza güveniyorum. Evet. Bakın. Gelmişken şunları gösterelim. Ne kadar büyüdüler arkadaşlar. Şöyle.
Biraz <laughs> tahtayı devirdim, toz çıktı. Evet, gördüğünüz gibi kocaman oldular. Maşallah. Artık civciv demeye bin şahit. Şurada bir tanesi. Çoğunluk horoz. Tabii bunların çoğu satılacak. Kimi beslemek için alıyor, kimi işte tavuklarını horoz için istiyor, kimi yemek için. Çıkmak yok. Yeni kapadım zaten. Maşallah hepsine. Ne çabuk büyüdüler. Gördüğünüz gibi. Şurada Plymouth. Keller. Bir sürü kel var. Şurada kellerden biri. Evet arkadaşlar. Gurk tavuğumuzu Anıl kardeşim için yatırdık. İnşallah güzel bir çıkım olur. Kendisine yumurta göndermiştim. Gayet de güzel bir çıkım olmuştu ama ondan sonra maalesef civcivlerin başına çok üzücü bir şey gelmiş. Bu yüzden başka da gurk tavuğu olmadığı için onun adına yatırdım. İnşallah artık bilmiyorum. Umuyorum ki güzel bir çıkım olacak. Tamam, bu keller çıkmak istiyor. O yüzden ben kapıyı kapatayım. Güzel bir çıkım olacak ve Anıl kardeşime güzel civcivler vereceğim inşallah. Evet, tavuğumuz burada gördüğünüz gibi. Tekrardan. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Böyle kısa bir video oldu ama dediğim gibi bugünlük böyle olsun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.